Altıyı geçer gibime geliyor.
Muhtemelen. Yok.
Ben o ne istiyorum Allah aşkına ya.
Kocaeli Spor.
Ya bunu ayar etme kendine ha.
Aa, Kocaeli Spor of Spor işte. Canlı.
Hangi televizyona yayınlıyor?
Kaç kaç Kocaeli'nin maçı kaç kaç?
Ha? Daha yeni başladı.
Bana bak hangi?
Of of, kömür gibi yanıyorum yapacağız.
Kim bastırıyor?
Ha?
Kim yapıyor bu canlı yayını?
O bu meydan T V diye açmışlar YouTube.
Hı.
Zar zor yaptırıyorlar. Baksana gelmişler.
Hadi.
Şerefsizler ya.
Lan. Devam et Gürkan.
Ne?
Gidiyorum hadi.
Ha.
Diğer kamerayı alırsın. Anladın değil mi?
Gelirken gelirken bisküvit getir ya, para vereyim.
Tamam.
Dur gel.
Maaşımdan keseceğim.
<laughs>
Çabuk oyna şimdi. Oyna. Ver, çabuk oyna. Aferin be. Aferin Demirkan. Aferin Demirkan. Aferin oğlum. Bravo çocuklar, bravo çocuklar. Yusuf, aferin oğlum. Demirkan, müthiş oldu, müthiş, aferin. Haydi daha iyi, daha iyi. Baskı, baskı. Mustafa çabuk oyna. Hocam.
Evet.
Öne, öne. Aferin Muhammed Can. Bak çabuk döneceğim. Yusuf, yardım, yardım, yardım.
Hadi bir gol be.
Şimdi gitti. Ters bir oğlum. Yuşa, çok git, bak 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 bak.
Çabuk oyna. Tamam ben tamam. Oyna çabuk. Ver. İste Yusuf. Çabuk dön. Çabuk dön. Çabuk dön. Çabuk oyna. Arda. Bir daha söyleme bak. Beni söyletme Arda.
Hadi lan. Gel lan içeri atsana lan.
Buraya atacak.
Onunla Ahmet, onunla Ahmet. Yanındakine, yanındakine. Evet Yusuf, evet Yusuf.
İçerideki adama vermiyor da nereye atıyor ya.
Evet Yusuf, evet Yusuf bitmedi. Yuşa bitmedi. Aferin Ahmet, devam. Sakin. Ayağa. Oğlum sakin. Yiğit Ali. Yiğit Ali. Aferin, çık.
Hepsini sen mi?
Oyna, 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 oyna. Bravo. Bak, bak, oyna çabuk, oyna. Tamam, tamam, tamam.
Evet, en direkt on numara.
Bak beyler, çık Yuşa sen.
Orhan hocam.
Büyüklerde heyecan da yok. Sarı karta hiç itiraz eden futbolcu yok ya.
Can varsın oğlum itiraz eden.
<laughs> Büyüklerde hep alıştık ya biz.
Yuşa. İade.
Ha hocam onu ben hak etmedim falan.
Ya oyna, oyna. Yuşa durduk yere. Ahmet. Aferin oğlum. Bak ters Mustafa gidiyor. Hadi Yusuf, hadi Yusuf oyunun içine gir. Hadi Arda, hadi Arda buradan geliyor. Aferin Arda. Taşı şimdi ters gitti Mustafa, ters gitti Mustafa. Ters gitti Mustafa. Arda. Ters gitti. Duymuyor musun ya? Şimdi ters. Ya oyna şunu be.
Dön çabuk, çabuk dön. Mustafa, attırsana oğlum bomboş kale.
Evet.
Ya bak makinesinden sesleri çıkaramayacağım senin yüzünden.
Çabuk dön, Enis çabuk dön yerine.
Çıkarım ne oldu? O ne?
Mustafa.
Efekt yapıyorum. Kocaelispor efeği yapıyorum.
Ver şunu. Yürekli ya.
Ben getiririm.
Neyse.
Sen sahip çıkamıyorsun üzerine.
Al şunu ye.
Ya git şuradan ya. Git şuraya.
Ne?
Gel buraya gel. Elinde televizyon var, var ya kıracağım bir tane seni ya.
Sokacağım ya.
Yavaş düşeceğim lan.
Ya bir tane gol atsa var ya tamam kapatacağım.
Hocam değişiklik. Arda.
Orhan hocam. Orhan hocam. Ortası gönderir misin? Gelsin çocuklar da öğrensin ne olacağını.
Yusuf sağa gel. Demirkan forvet arkası Mustafa. Arda.
Hadi oğlum gir.
Mustafa forvet oynuyorsun, forvet. Git. Bak Ahmet yapma bak. Gözünü seveyim. Adama at şunu yapma, beni delirtme ya. Yuşa anlatıyor ama gol yiyoruz. Oo. Hocam ama gol bizimkine ya. Öne. At şunu.
Gel gel. Gel oğlum gel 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 gel. Gel. Sekiz numara.
Sekiz.
Sekiz. Hadi oğlum.
Evet öne. Öne şimdi. Yürü bakayım Mustafa. Yürü bakayım Mustafa. Baskı. Baskı. Öne. Yuşa yapma ya. Ay oyna çabuk. Oyna.
Enis! Bomboş oğlum, bomboş ya. Çabuk dön. Gelecek Ahmet, sana gelecek. Evet Demirkan. Aferin. Oyna şimdi Yuşa.
Kaç kullanıcı izliyor bak.
Mustafa baskı. Yuşa.
iki nokta üç yüz yirmi altı.
Muhammed Ali, Muhammed Ali.
İbrahim abi.
Gelsin.
Beş numara.
Tamam.
Ya çabuk dön Yusuf.
Orta sahaya geçiyorsun Furkan.
Mustafa.
Orta sahaya, tamam mı?
Ya Yuşa'ya bakar mısın ya?
Burak hocam.
Ya bana bak bana.
Bilal!
Burak hocam.
Bilal!
Yuşa. Kendine gel.
Bilal!
Dört.
Savunmaya gel, savunmaya.
Dört numara.
İrfan! İrfan! Dört değil, beş numara dedim ya.
Beş mi?
Beş dedi, beş dedi.
İrfan gel.
Beş, beş.
Hocam.
Dört deyince ben beş, mecbur beş.
Kale! Sağ beke destek ver. Sağ beke.
Altı olmuş.
Bilal! Ali Demirhan'la ikili oyna orada.
Abi biz de değişiyoruz.
Gel.
Hocam çabuk ya.
Çabuk çabuk.
Enis.
Hadi oğlum gel.
Gel. Muhammed Ali.
Seninki kaç numara? Kim geliyor? on dört kim çıkıyor?
Enis.
on sekiz mi?
Tarık. Gir oğlum.
Bir. Bekle bekle bekle. Arkadaşın çıksın ondan sonra. Şimdi çıkabilirsin.
Hocam oyuncu gir. Hocam stoper gidiyor. Hayır. Yerleşecek evet. Evet Yusuf. Tekte Mustafa. Tekte Mustafa.
Bilal yerinde, evet.
Ters Yusuf. Yürü. Yürü Mustafa. Sakin. İyi şut. İyi orta. O da olur. Aferin Ahmet. Aferin çocuklar.
Üç numara çıkıyor.
Gel koçum. Kaç? Üç. Üç. Tamam. Gel koçum. Gel yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Tamam.
Bak Yuşa. Lütfen ayağımla bak.
Üç numara. Üç.
Oynatmam forvet arkasına. Söylüyorum. Bak söylüyorum şimdiden.
Evet Kerem.
Mustafa. Yuşa geldi.
Evet dön.
Ters, ters, ters Mustafa. Ters, ters.
Orhan hocam. Orhan hocam. Çizginin içinde. Çizginin içinde.
Aferin Yiğit Ali'ye. Aferin Yiğit Ali'ye. Devam mücadeleye. Aferin Yiğit Ali'ye. Bir de aldı şimdi, aldı şimdi. Aferin Mustafa.
Hayır hayır hayır.
Muhammed Ali'ye oynuyorsun.
Arkana. İnan.
Aferin Yiğit Ali.
on bir çıkan tamam.
Sakin.
yirmi tamam.
Aferin. Çabuk oyna. Ahmet.
Keremcem gel bu tarafa doğru.
Hocam.
Bağırma, ne bağırıyorsun?
Nasıl geçiyor bu adamlar? Uzun oyna. Burak götür.
Çabuk çabuk. Hocam.
Devam Kerem, devam, gel, gel.
Oyun çizgiyi çabuk.
on dört numara.
Kale düşürme, düşürme.
on dört numara dört. on dört numara dört.
Kes kes.
Yerine sen gidiyorsun değil mi? Kaç numara? on sekiz.
Orta saha çabuk gel.
on sekiz bekle.
Pas yap, pas yap gel. Hadi bizde.
on bir ile on dört. Bekleyin. Çok az geri çıkın.
Çabuk da Muhammed Ali. Dur Muhammed Ali.
Çıkar. Çıkar takımı.
Sakin İnşa. Beyler çabuk dönün.
Belli vurma da şunu.
Vurmadım ya. Oğlum şöyle kendine gel. Bekle. Sen kimle için kaç numara? dokuz numara.
Oyun dursun Emre.
yirmi.
Yiğit Ali öne, öne uzun.
Evet Kerem karşıla.
Öne uzun, çabuk
Devam Eren, gerileme, gerileme evet.
Evet Yusuf tıkla gitti.
Gel yaklaş.
Aferin. Bekle Mustafa.
Hocam.
Tamam tamam.
Evet Burak.
Demirkan.
on bir, on dört.
Burak'la Alper gel.
on bir ile on dört.
Demirkan.
Muhammed Ali bak savunmanın önünde ilk sen karşılayacaksın.
Bekle oğlum. Arkadaşlar düzelt ondan sonra.
İlk.
Senin tekmelikler nerede?
Tamam.
Hocam, Orhan hocam, tekmelik giydiriyoruz arkadaşa.
Çizgi çizgi.
Tamam. Al al bunları hemen tak.
Hemen.
Bekliyoruz Burak hocam. Tekmelik. Tamam, tamam, tekmelik giyince.
Tamam.
Normal geçin, normal geçin.
Gel oğlum beri yanıma. Yanıma gel sen. Gel oğlum ya, burada gel. Gel burada giy.
Gel burada geç.
Gel yanımda giy.
Bekleme.
Heh, tamam. Devam et.
Yusuf ikili oynuyorsunuz şeyle. Yuşa'yla ikili oynuyorsunuz. Yusuf!
Pas, pas Furkan, pas.
Oyna, çabuk oyna.
Tamam mı oğlum? Tamam gel. Burak hocam. Hadi gel.
Emre forvet arkasına git yürü. Emre. Ya Yiğit Ali resim çektiriyorsun yemin ediyorum bak. Çabuk gitsen oynasan hiçbir şey yok. Öne. Emre Ertürk, Ertürk. Mustafa'ya doğru. Bak git Ahmet, Ahmet git on üçe git. Muhammed Ali git on altıya, on altıya git. Ertürk dedim oğlum. Kaleye doğru çalım atsa boşa. Ya oyna. Var beni delirtti. Yemin ediyorum şey yaptı. Muhammed Ali çabuk. Aferin Emre. Aferin Emre. Evet Ahmet karşıla. Öyle Emre. Çabuk oyna şimdi Yusuf. Çabuk oyna Mustafa. Taşı bakayım be. Tamam taşı.
Orta saha çabuk dön Eren.
Emre gitti ters. Abi. O kimin yerine biliyor musun? Mustafa'nın yerine girecek. sekiz numara. altı numara kesin.
Gel.
Çabuk oyna çabuk. Birbirine bırakma.
Kaç saniye gel.
Haydi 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 Mustafa. Gel Emre, gel Emre. Faulsüz oğlum. Gel aferin. Aferin Emre, devam. Devam baskı şimdi. Emre bir daha buraya oynatmayacağız bak. Gel Muhammed Ali gelsin. Offside. Çabuk oyna.
Demirel, Demirel çık ona, öne çık.
Aferin Tarık. Çabuk oyna. Aferin Yiğit Ali. Yiğit Ali karşısında kal. Ha.
Ya
Oyun hala durmadı mı? Sen giremedin.
Yiğit öne uzun, öne uzun. Çık çık Yiğit Ali çık oğlum. Yiğit Ali çık.
Dön.
Ya Mustafa. Öne.
Devam Kerem, devam, bırakma. Kurtar topu, sakla.
Sakin oğlum. Sakin. Çabuk oyna şimdi.
Eray daha garanti, daha garanti.
Gel Ahmet. Ya. Oğlum oynatma rahat. Oynatma rahat. Evet Emre. Aferin.
Semih girme mücadeleye.
Aferin. Muhammed Ali.
Düşürme.
Çık, çık, çık.
Açıl, Ali açıl.
Çabuk oyna. Ya oyna şu. Ah onları bir yanlış atsam ben seni ne yapacağım da. Taşı, taşı kaleye kadar taşı. Orta. Yusuf sağ ayağın var. Düzelt yap be oğlum. Havada. Oğlum Yusuf yardım. Offside.
Burak hocam.
Kerem sen.
sekiz numara.
Mustafa.
Kerem. Forvete geç sen.
Hocam tekmelik.
Altı numara. Tamam iki bir dakika var.
Eh.
Gir, gir oğlum.
Hocam.
Gelmez.
Oğlum sekiz numara sekiz.
Çıktı abi, çıktı oradan. Çık. Altı numara çıkıyor ya. Mustafa.
Al, geldi bana sekiz dedi ya.
Hayır, Mustafa Kesim çıktı. Gir oğlum sola çık oğlum. Gir. Bir dakika var.
Dur dur tekmelik yok tekmelik.
Tamam bir dakika var, bitecek.
Burak hocam bir dakika var.
Haydi. Bir dakika var, durun da arkadaş.
Ya var ya ne ne çarpını tanımıyor insan ya.
Evet. Kocaelispor gol attı. bir sıfır önde. Hadi.
Evet bak, evet bak. Tebrik edin. Arkadaşlarınızı tebrik edin.